Merhaba değerli yatırımcılarımız. Öncelikle hoş geldiniz. Bu hafta piyasada neler yaşandı ilk önce onları konuşalım ve daha sonra bu iki günü değerlendiririz. Daha sonra da teknik olarak seviyelerimize geçeriz. Tabii ki bu haftanın biraz daha sakin ve karmaşık geçeceğini söylemiştim. 10 Mart'ta yani haftayı Cuma tarım dışı istihdam işsizlik oranları ve ortalama saatlik kazançlar açıklanacak. 14 Mart'ta Amerika'da enflasyon verileri var ve 22 Mart'ta da yine aynı şekilde Fed'in faiz kararını alıyor olacağız. Bu arada 7 Mart'ta haftaya yapılacak olan yani haftaya 7 Mart'ta Fed'in Başkan Powell'ın Senato'da bir konuşması olacak. O da çok kritik olacak. Yani bu zaman doldurma süreci yavaş yavaş bitiyor ve bu süreç bittikten sonra da tekrardan dolar endeksinin yukarı yönlü baskılanmasını izliyor olacağız. ABD 10 yıllıklarıyla birlikte, hatta ABD 10 yıllıklarının hareketi erken geçtiğini söyleyebilirim. Yani şu anda 4.04'lere kadar yükseldi ve hedefimiz olan 5.27'de hızlı bir şekilde ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Şimdi isterseniz verilerle devam edelim. Daha sonra da yine genel görünümü çizmeye çalışırız. Amerika'da pazartesi günü çekirdek dayanıklı mal siparişleri ve dayanıklı mal siparişleri gelmişti. Bu veriler bizim için harcamalar kalemi nedeniyle önemliydi. Çekirdek dayanıklı mal siparişleri beklentilerin üzerinde 0.7 gerçekleşirken dayanıklı mal siparişlerinin ise beklentilerin altında eksi 4.5 azaldığını izledik. Yine konut piyasasına ilişkin beklemedeki konut satışlarında aylık bazda beklentilerin oldukça üzerinde 8.1 arttığını gördük. Yine konut piyasasına ilişkin verilere baktığımızda konut satışları eksi 0.1 azaldı salı günü ama beklentiler eksi 0.2 azalması yönündeydi. O yüzden bir miktar o tarafta iyimserlik söz konusu ama konut bir ABD 10 yıllıkları çıktıkça mortgage faizlerini aşağıya doğru çekecektir. Bu da konut piyasasındaki bozulmanın devam ediyor anlamını taşıyacaktır. Amerika'da salı günü PMI imalat sektörüne dair birkaç yan veri vardı. Chicago PMI verisi beklentilerin altında 43.6'ya geriledi. Yine Richmond İmalat Endeksinin eksi 16 puan ile beklentilerin altında kaldığını gördük. Tabii ki imalat sektöründe zaten daralma devam ediyor. Bunu görüyoruz ama ve bu büyümeyi biraz aşağıya doğru çekecektir. Zaten Amerika'daki büyüme çok çok yüksek şu anda. Biliyorsunuz 2022'nin 4. çeyreğine ilişkin ikinci revizyon verisi büyüme tarafında 2.7 gerçekleşmişti ama 4. çeyreğin Yani ciddi bir büyüme ile kapanacağını görebileceğiz Amerika tarafında. Yine dün gelen verilere baktığımızda Euro bölgesinde büyümenin öncü göstergelerinden imalat PMI verisi 48,5 ile beklentiler paralelinde gerçekleşirken son 7 ayın, yani son 7 aydır daralma söz konusu. Amerika tarafına baktığımızda orada da benzer veriler vardı. İmalat PMI verisi beklentilerin altında kaldı 47.3 puanla ve daralmayı 3. ayına taşımış oldu. ISM imalat PMI verisinde çok fazla değişiklik yoktu. Hemen hemen beklentilere paralel geldi 47.7 ile. Ama orada da daralma 3. ayına taşınmış oldu. Dün ayrıca Almanya'dan, ki bugünkü verileri de konuşacağız. Euro bölgesinde enflasyon verileri açıklanacak ama ona geçmeden önce dün Almanya'daki enflasyon verilerinin sürpriz bir şekilde arttığını gördük. Aylık bazda %0.8 gelirken yıllık bazda %8.5'tan %8.7'ye taşındı. Beklentiler azalması yönündeydi ama artış kaydetti. Bunun nedeni zaten söyledik. Petrol fiyatlarındaki yükselişin enflasyondaki düşüşü kesmesi bir anda enflasyon tarafını yukarı doğru itmeye başladı. Bizim için sürpriz değil ki bu eğilim artarak devam edecek açıkçası. Yani enflasyonda baz etkisi kalktıktan sonra da özellikle küresel piyasalarda faiz baskısı yemesiyle birlikte dolar endeksi güçlenirken borsalarda sert satışlar izleyeceğiz. 2023'te biliyorsunuz 2023 için tahminlerim aynıydı. 2021 ve 2022'de olduğu gibi dolar bütün para birimlerine karşı değer kazanacak. Borsalarda sert satışlar bekliyoruz ve bu görünümü değişmesi oldukça zor gibi gözüküyor şu an için. Ama Haziran'a kadar bir miktar piyasalarda önce bir yukarı fiyatlayacağız. Borsalar bir aşağıya çekecek. Sonra dengelenme süreci yaşanacak bir süre. Ama yılın ikinci yarısı bence daha zorlu geçecek piyasalar açısından. Şimdi Euro bölgesinde TÜFE rakamlarını alacağız bugün. %8.3'ten 8.6'ya çıkması bekleniyor. Pardon, %8.6'dan 8.3'e gerilemesi bekleniyor ama orada yukarı yönlü sürpriz bir veri görebiliriz Euro bölgesinde de. Çekirdeği hatta şöyle göstereyim.
8.6 son işte 3 aydır daralma var. Baz etkisi sebebiyle bir miktar daha daralır mıyız? Yani 8.3'e doğru geri çekilir miyiz? Bunu izliyor olacağız. Ama bu tüfedeki azalışa kanmamak lazım. Çünkü çekirdek tüfe hala çok ciddi bir şekilde yükselişine devam ediyor. Çekirdek tüfe nedir? Enerji ve gıdayı dışarıda bırakıldığında enflasyonu hesaplarsanız çekirdek tüfeye ulaşırsınız. Bu da eğer bu yukarı gidiyorsa genele yayılan bir enflasyon var demektir ve enflasyonu düşürmek zannedildiği kadar kolay olmayacak demektir ve zaten Avrupa Merkez Bankası şu anda %3 faiz uyguluyor. Bu faizi ilk toplantıda 3,5'a çıkartacaktır ki 3,5'la da kalmayacaktır. Çok daha yukarıları taşıyacaktır. Avrupa Merkez Bankası o kadar çok hata yaptı ki ve o kadar büyük hatalar yaptı ki faizleri artırmakta çok geç kaldılar ve şimdi ne yazık ki 50 baz puanlık faiz artırımlarına katlanmak zorundalar. Bunu zaten geçmiş videolarda da defalarca söylemiştim. Avrupa Merkez Bankası'nın büyük hatalar yaptığını, enflasyonu görmemekte direndiğini ve gördükten sonra da iş işten geçmiş olduğunu ama yine de piyasaların çok iyimser olduğunu söyleyebilirim. Birazdan o tarafa da değineceğim. İşsizlik oranı Euro bölgesinde %6.6 bekleniyor ve bugün yine Avrupa tarafına baktığım zaman Avrupa Merkez Bankası'nın son faiz toplantısının toplantı tutanaklarının yayınlanacağını göreceğiz. Orada biraz daha net mesajlar verilecektir özellikle enflasyona dair diye tahmin ediyorum. Amerika'da da haftalık işsizlik başvuru 196 bin gelmesi bekleniyor. Amerika tarafında istihdam hala çok güçlü. Haftaya işte istihdam verilerini tekrar alacağız. Orada bozulma var mı açıkçası ona bakacağız. Ama bozulma olsa bile bu piyasayı çok fazla değiştirmeyecektir. Çünkü %3.4 işsizlik oranı Amerika'da ve 5.7 milyon kişi işsiz şu anda. Pandemi önceki seviyenin aynısı, yani ciddi anlamda o tarafta iyimserlik mevcut. Yarın Waller'ın konuşmasını alıyor olacağız. Yine Euro bölgesinden hizmetler PMI verisini alacağız. 51.7 bekleniyor. Son 7 aydır daralma vardı. Son ay sadece artış kaydettik. Yine üfe verilerini takip ediyor olacağız Euro bölgesinde. Amerika tarafında da hizmetler PMI verisi var. Orada da 7 aydır daralma vardı ama bu ay 50,5 ile o daralmanın bittiğini gördük ve nihai veri geldiği zaman hizmetlerden yarın Bu daralmanın kesin olarak bitip bitmediğini görüyor olacağız. ISM hizmetler PMI verisi ise 54.4 puan gelmesi bekleniyor ve yarın yine Logan'ın, yani FED üyesi Logan'ın bir konuşması olacak. Şimdi dünkü FED üyelerinde konuşmalarına baktığımız zaman pazartesi günü Jefferson enflasyonun kolay kolay düşmeyeceğini, yani enflasyondaki yükselişi göz ardı etmediğini ve kısa vadede geri çekilmesini düşünmek gibi bir hata olmayacağını, bu yüzden de yüksek faiz oranlarına katlanmak zorunda olduklarını belirtti. Dün de Kashkari 25 ya da 50 baz puanlık faiz arttırımına ikisine de hayır demem, 50 de olsa demem, 25 de olsa demem ama enflasyon kolay kolay geri çekilmiyor ve biz bu nedenle sıkı para politikasına devam edip faizleri daha da yukarı çıkartmalıyız. Hatta piyasa beklentisinin üstünde de önümüzdeki dönemde gerçekleşebilir tarzında ifadeler kullandı. Mester daha önce 50 baz puanlık faiz artırımını ilk toplantıda istediğini belirtmişti. Yani bazı FED üyelerinin 25'ten tekrar 50'ye doğru kaydığını izliyoruz. Ama 50 yapılmayacak, onu da ifade edeyim. FED hata yaptı. Özellikle Powell'ı çok eleştirdim ki hala aynı kanıdayım. Ne yazık ki dezenflasyonist süreç beklemekle çok büyük hata yapıyorlar. Eğer ilk Mart toplantısında muhtemelen bu görüşlerinden döneceklerdir. Ama 50 baz puanı gerektirecek bir faiz arttırımı da bence gerekmiyor. Çünkü bu işi 25-25 kademeli bir şekilde yapıp faizi %6'ya taşıyacaklardır. Piyasa beklentisinin üzerinde. Bunu her zaman söylüyorum. Kalan 7 toplantının 5'inde faiz artırımını beklediğimi tekrardan ifade edeyim. Şimdi piyasaya baktığımız zaman burada dolar endeksi tekrardan yukarı doğru sert hareketine bence başlayacaktır. Hemen şunu da göstereyim. ABD 10 yıllıkları şu an 4.04. Tekrar kanalın içine girdik. Özellikle burada flama formasyonu oluşturduğunu ve yukarı doğru hareket eğiliminin hızlanacağını ifade etmiştim. Ve dün de yine önemli. Ya piyasa çok iyimser, aşırı iyimser, borsalar aşırı iyimser, pariteler aşırı iyimser, altın, gümüş gibi değerli metaller aşırı iyimser ama bu iyimserlikleri bir noktadan sonra sona erecektir. Özellikle ABD 10 yıllıkları da çok iyimserdi. Bana göre hala iyimser bir yapıda devam ediyor 4.04 ile. Ama bu yapı değişecektir. Hızlı bir şekilde 5.20'ye giderken dolar endeksinde de tekrardan sert hareketler görülecektir. Bu sene beklentimiz 136 civarı olabilir. Bunu daha önce ifade etmiştim.
Yani şu anda kimsenin beklemediği rakamlar biz her zaman bekliyorduk. Çünkü enflasyonu durdurmak imkansız. Bunu defalarca söyledim. Dolar güçlü kalacak. Yani bunun başka bir alternatifi yok. Enflasyon tarafının düşebilmesi için petrol fiyatlarının 60 dolara kadar düşmesi, ayrıca dünyada gıda fiyatlarının da tekrar geçen sene olduğu gibi azalışına devam etmesi lazım. Bakın dünyada geçen sene gıda fiyatları yaklaşık %17 idi aklımda yanlış kalmadıysa. Dünya Tarım Örgütü tarafından %17 olarak açıklanmıştı yıllık düşüş. Buna rağmen gıda enflasyonunun arttığını gördük. Amerika'da %10 olan bir gıda enflasyonu var. Eğer tekrar dünya genelinde gıda fiyatları artmaya devam ederse dolayısıyla gıda enflasyonu bundan tekrardan etkilenir. En azından baz etkisi eğer etkilenmese, yani şöyle olacak, baz etkisiyle düşüş olmayacak ve gıda enflasyonunun da yüksek kalmasına sebebiyet. Yani şu anda enflasyonun düşmesi için hiçbir neden yok. Yani enflasyonun belki Haziran'a kadar baz etkisiyle %5,5, %5'lere dahi geri çekilse bile yıllık kapanışı %6'dan beklediği, enflasyonda da %6'yı yıllık kapanışı beklediğimi ifade edeyim. Bunları niye anlatıyorum? Çünkü dolar endeksi yukarı doğru gidip ABD 10 yıllıkları yukarı yönlü eğilimine devam ederse bundan borsalar, altın, gümüş sert düşecektir. Euro dolar, sterlin dolar gibi pariteler sert düşecektir. Coin piyasası tekrar sert düşecektir. Sadece dolar yanlısı pariteler USD JPY, USD ZAR, USD İsviçre gibi para birimleri, yani dolar lehine olan para birimleri yukarı doğru hareket eğilimine devam edecektir. Dolar TL konusunda netim. Her zaman nettim. Düşüş söz konusu bile olamaz. Dolar TL'de yeni tarihi zirveler göreceğiz. Yukarı yönlü eğilimine devam edecektir. Şu anda Merkez Bankası'nın açıktan satışlarıyla durdurulma yani kuru baskılama ihtimali olsa da dolar TL'de yönümüz yukarısı olmaya devam edecektir. Şimdi borsalar tarafında da net satış beklediğimi ifade edeyim. DAX'la başlayalım. DAX önemli seviyesini kırıyor. Zaten Almanya, yani DAX'ın niye bu kadar yukarıda tutunduğunu anlamadığımı her zaman ifade ettim. Yani şu anda Almanya'da enflasyon yüksek. Euro bölgesinde faiz baskısı devam ediyor. Almanya muhtemelen ilk çeyrekte resesyona girecek ama DAX çok kuvvetli bir şekilde yukarıda kaldı.
Bu çok anlamlı bir şey değildi. Piyasada oyalama taktiği yaptılar, yıldırma taktiği yaptılar bence. Ve şu anda da sert bir şekilde aşağıya doğru gelecektir ki kırılma yaşanıyor. Eğer bu kırılmanın devamını görebilirsek, yani bugün sert bir şekilde aşağıya doğru gelirse ki beklentim o yönde, 14.600'e kadar geri çekilen bir DAX eğilimi görebiliriz. Yukarıda ama tek seviyeyi takip ediyor olacağız. Yukarıda 15.700 kırılmadığı sürece DAX'ta satış tarafında eğilimlerin artacağı bir yapı beklediğimi tekrardan ifade edeyim. Yine Amerika tarafına baktığımızda üçgen oluşumu vardı. Bu üçgenin kırılmasıyla satışlar başladı demiştik ve bu satış eğilimi devam ediyor. Dow Jones'ta da hala yukarıdaki seviyemiz aynı. 33.560'ın 66'nın altında kaldığımız sürece yönümüz aşağısı. Bu seviye bizim önemli direnç bölgemiz. Yükselişler bizim için satış fırsatı olmaya devam ediyor. Yani şu anda satış baskısı devam ediyor. Keza yine aynı şekilde S&P'de de benzer bir görüntü var. 4056 seviyesi bizim için önemli direnç bölgesi. Hatta burada çift tepe yapmıştı zaten. Bu seviyenin altında kaldığımız sürece yönümüzün aşağısı olduğunu belirteyim. 4056 kırılmadığı sürece yönümüz aşağısı. Eğer bu bölge kırılırsa tekrar yukarı doğru hareket eğilimi söz konusu olabilir ama beklemiyoruz. Ki keza aynı şekilde Nasdaq'ta da 12.000, hatta şurasını bir kaldırayım daha net görelim. 12.321 seviyesinin altında kaldığımız sürece hedefimiz tekrar aşağıya doğru gelmesi 10.777'ye doğru. 12.321 seviyesi kırılırsa ancak yukarı doğru hareket eğilimleri devam edebilir. Yani şu anda net bir şekilde görüntünün borsalarda aşağı yönlü olduğunu söyleyebilirim. Dolar endeksinde eğilim yukarı yönlü. ABD 10 yıllıkları bu yukarı yönlü eğilimi destekliyor. Yani şu an için dolar lehine yapı devam ederken faiz baskısı artacak ve borsalarda, küresel endekslerde satış baskısının kuvvetleneceği bir yapının başlamasını bekliyoruz. Zaten 2023 beklentimizde her zaman ne diyorduk? Geçen seneye benzer bir satış eğiliminin gelmesi. Yani bu satış eğiliminin bence henüz çok daha başındayız. Çok daha sert hareketler bekliyorum aşağıya doğru şimdilik ekonomik görünümde bir değişiklik kaydedilmezse, kaydedilirse zaten onu da değerlendiririz. Şimdiden herkese mutlu bir hafta sonu dilerim. İyi günler.